Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için abone olarak destek olabilirsiniz. Kısa bir aranın ardından anketle başladık. Ankette alışık olduğumuz şekilde Kendi Düşen Ağlamaz'ın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak, Kendi Düşen Ağlamaz dizisi reyting sonuçları görüldüğü gibi, dizi AB grubu haricinde artışlar yaşamış. Yeni sezon başlangıcı gelmişken, dizi açısından umut vadeden oranlar gelmiş. Aldatmak dizisi hariç geçtiğimiz sezondan rakibi yokken, bakalım diziden nasıl oranlar göreceğiz. MasterChef reytingleri görüldüğü gibi, diğer günlerine göre biraz düşük kalsa da, program alışık olduğumuz gibi zirvede. Maçlar biraz etkilese de iyi oranlar elde etmeye devam ediyor. Emanet dizisi oranları da görüldüğü gibi, dizi total grubunda 1.13 oranla 18. sırada yer alıyor. Diziyi dün de bir bandı üzerinde görmüştük, maçlara rağmen iyi oranlar elde etmiş. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.